Evet değerli izleyiciler, Mısır'da son günlerde artan gerilim Muhammed Mursi'nin Cumhurbaşkanlığının birinci yıl dönümünde zirveye ulaştı. İktidar binalarını ateşe veren kalabalık kitlelerle Mursi yandaşları arasında çıkan çatışmalarda 7 kişi hayatını kaybetti, 300'den fazla kişi ise yaralandı. Mısır 2 yıl önce Hüsnü Mübarek'in rejimini sokaklara çıkarak deviren halk ayaklanmasından sonra dün en büyük protesto eylemlerine sahne oldu. Mısır'ın başkenti Kahire'deki Tahrir Meydanı'nda toplanan yüz binlerce kişi bir yıl önce seçilen Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin istifasını istedi. Binlerce kişi protestolar için geceyi Tahrir Meydanı'nda geçirdi. Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın merkez binaları göstericiler tarafından ateşe verildi. Mursi yandaşları da Kahire'deki Rabiatül Adeviye Meydanı'nda meşruiyetin korunması adında karşıt eylemler yaptı. Ülke genelinde meydana gelen çatışmalarda 7 kişinin öldüğü, 300'den fazla kişinin de yaralandığı belirtildi.